Adi bin Hatim, cömertliği dillere destan Hatem-i Tai'nin oğlu ve babasının ölümünden sonra Tay kabilesinin reisiydi. Kız kardeşinin İslam'a girmesinden daha sonra onun anlattıkları doğrultusunda Peygamber Efendimiz'i yerinde görüp tanımak, onun peygamberlik davasının doğruluğunu tartıp biçmek amacıyla Medine'ye gelmişti. Adi Medine'ye geldiğinde Hazreti Peygamber mescitteydi. Mescide girip Hazreti Peygamber'e selam verdiğinde Efendimiz yanındakilere gelen kişinin kim olduğunu sordu. Sahabiler Adi bin Hatim dediler. Bunun üzerine Resulullah onu evine götürdü. Evinde onun için bir minder koydu. Kendisi de yere oturdu. Bunun üzerine Adi, şehadet ederim ki dedi, sen yeryüzünde ne üstünlük ne de bozgunculuk peşindesin. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sadece bu davranışı onun nübüvvet davasındaki samimiyet ve doğruluğunun delili olarak Adi bin Hatim'e yetecekti. Hazreti Peygamber'in o gün Adi'yi mescitten alıp evine götürmesi ve evinde minderini ona tahsis edip ikramda bulunması karşısında sahabiler, "Ya Resulallah, biz kimse için yapıldığını görmediğimiz bir manzara gördük" dediler ve şu cevabı aldılar. Evet, bu bir kavmin kerimidir. Size bir kavmin kerimi geldiğinde ona ikramda bulunun.